Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe. Şimdi gündemin öne çıkan başlıklarına geçiyoruz. İspanya'da gece saatlerinde büyük bir kimya deposunda yangın çıktı. Yetkililer yangının büyüklüğü ve içeride yanan maddelerin etkisi nedeniyle bölge sakinlerine evlerinden çıkmamaları yönünde çağrıda bulundu. Yangına müdahale sürüyor ve olayın çevreye olan etkisi yakından izleniyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ardından Amerika Başkanı Donald Trump'ın da Ukrayna görüşmeleri için İstanbul'a gelmeyeceği açıklandı. Görüşmelerin amacı Ukrayna'da devam eden çatışmalara diplomatik bir çözüm aramak. Ancak hem Rusya hem de Amerika'nın katılmayacak olması toplantının etkisini şimdiden sınırlıyor gibi görünüyor. Amerika Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye üç yüz dört milyon dolar değerinde füze satışı için onay verdiğini duyurdu. Bu karar, Amerika ile Türkiye arasındaki savunma işbirliğinin sürdüğünü bir kez daha gözler önüne seriyor. Ancak bu tür silah satışlarının bölgedeki dengelere nasıl yansıyacağı merak konusu. Geçtiğimiz günlerde Boğaziçi Üniversitesi kampüsünde düzenlenen bir etkinliği protesto eden altı öğrenci tutuklandı. Gözaltına alınan doksan yedi öğrenci arasından on beşi mahkemeye sevk edilmişti. Protestoların ilahiyatçı Nurettin Yıldız'ın kampüse davet edilmesine yönelik olduğu belirtiliyor. Tutuklama kararı hem öğrenci gruplarından hem de çeşitli hak savunucularından tepki aldı. Bir diğer gelişmede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada belediyelere kayyum atanması uygulamasının yeniden istisnai hale getirileceğini ifade etti. Erdoğan, bu noktada belediye yönetim sisteminde köklü düzenlemeler üzerinde durduklarını da belirtti. Şimdi spor dünyasına geçelim. Galatasaray, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak ilk büyük başarısını bu sezonda elde etti. Finalde Trabzonspor'u mağlup eden sarı kırmızılı ekipte Victor Osimhen attığı iki golle geceye damgasını vurdu. Osimhen ayrıca Galatasaray tarihine bir sezonda en çok gol atan yabancı futbolcu olarak geçti. Son olarak Amerika Başkanı Donald Trump, Katar ile ekonomik ilişkileri ileri bir seviyeye taşıma planını açıkladı. Trump, Katar'dan bir nokta iki trilyon dolarlık bir ticaret hacmi hedeflediklerini belirtti. Bu girişim iki ülke arasındaki stratejik işbirliğini daha da güçlendirebilir. Evet sevgili dinleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber bülteninde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.